İbrahim Kahveci, sekiz Kasım iki bin yirmi iki, Karar. Faizleri coşturan faiz düşmanları. Veriler iki bin beş yılından başlıyor. altı yüz seksen milyar lira ülke gelirine karşılık yüz otuz dört milyar lira kredi kullanılıyor. Yani kredi kullanım oranı ekonominin yaklaşık yüzde yirmisine gelmiş. Önceki verilerden biliyorum. iki bin iki yılında kredi kullanım oranı yüzde on üçlerdeydi. O nedenle iki bin bir krizinde faizler yüzde üç bin beş binlere çıktığında bile ekonomi bu kadar sert etkilenmemişti. Ve bugün altı trilyon lira kredi kullanımına karşılık yaklaşık on trilyon lira ülke geliri var. Kısaca kredi kullanım oranımız artık yüzde altmışlara gelmiş durumda. Bakın burada kredideki nominal artıştan bahsetmiyorum. Ülke gelirine oranla kredi gelişmesini veriyorum. Bir bakıma kredi bağımlılığı oranını vermiş oluyoruz. AK Parti Türkiye'nin kredi bağımlılık oranını yüzde on üçlerden yüzde altmışlara çıkartarak bildiğimiz yakın tarihte en yüksek seviyeye yükseltmiştir. Peki AK Parti ne diyor? Faiz düşmanıyım diyor. O zaman neden kredi bağımlılık oranı hiç görmediğimiz kadar yükselmiştir? AK Parti'nin ekonomi paketlerini hatırlayın. Esnafa kredi, KOBİ'ye kredi, konuta kredi vesaire vesaire. Dikkat ederseniz AK Parti'nin ekonomi paketlerinin neredeyse tamamı kredi faiz üzerinedir. Kargadan başka kuş, kredi faizden başka çözüm bilmeyen bir partinin faiz düşmanlığı sizce ne olabilir? Bu arada bu meseleyi bugün yazmıyorum. Bu konuyu on iki on üç yıldır dile getiriyorum. Ama bugünlerde önemi daha farklı. Çünkü faiz üzerinden bir servet transferi yapılıyor ve vatandaşa tam tersi şeyler söyleniyor. Dün borsaya bakıyorum. Yazıyı yazdığım sıralarda borsa endeksi yüzde iki nokta iki artılardayken banka endeksi yüzde üç buçuk yukarıdaydı. Sahi dün sorduğum soruyu tekrar edeyim. Banka endeksini iki binlerden beş binlerin üzerine çıkartan ama şimdilerde dört binlerde seyreden bu hareketi yapanlar neden hapiste? Borsada alım yapmak suç mu? Tekrar konumuza dönelim. Dün sorduk, yüksek faize karşı çıkanlar neden negatif büyük faizde çok ama çok büyük zarar eden tasarruf sahiplerini sahiplenmiyorlar? Hem bütün çözümleriniz kredi faiz üzerine olacak hem de tasarruf ederek kredi verdirecek imkan sağlayan tasarruf sahipleri cezalandırılacak. Ve bunu da iş dünyası örgütlerinde alkışlatacaksınız. Bu mudur adalet? Bu mudur hakkaniyet? Ya kredi faiz sistemini keseceksiniz ya da herkesin hakkını gözeteceksiniz. Bu arada kredi faiz sistemi katılım bankalarında da aynı şekildedir. Kimse kimseyi kandırmasın. Başkanlık referandumu öncesi, yani fiili başkanlığın başladığı iki bin on yedi öncesi iki faiz rakamı vereyim. bir. Banka karları yıllık otuz yedi milyar liraydı, şimdi sadece dokuz ayda iki yüz seksen altı milyar lira. iki. Bütçeden faize ödenen para elli milyar liraydı, şimdi üç yüz otuz milyar lira. Gelecek yılsa beş yüz altmış altı milyar liraya çıkacak. Sorumuzu tekrar sorarak bitirelim. Sahi kim faize karşıymış? Faizcilerin bayram ettirildiği ülkede faize karşıyım söylemini nereye koymalıyız? İbrahim Kahveci.